Bir zamanlar dağların arasında doğan ama hızı hiç artmayan minicik bir dere vardı. Diğer tüm nehirler ve çaylar gürül gürül akıyor, şelalelerden coşkuyla dökülüyorlardı. Ancak bizim küçük deremiz sanki zamanı durdurmuş gibi usul usul ilerliyordu. Dere bu durumdan çok utanıyordu. Çok yavaşım diye fısıldıyordu. Hiçbir yere zamanında varamıyorum. Benim sularım kimseye yetmez. Ben güçlü bir akıntı değilim. Dere her sitem ettiğinde suyunun biraz daha bulanıklaştığını fark etti. Ta ki yolu binlerce yıldır aynı yerde duran, yosun tutmuş, yaşlı ve bilge bir kayanın yanından geçene kadar. Kaya, derenin şikayetlerini dinledi ve nazikçe konuştu. Küçük dostum, neden acele ediyorsun? Koşuşturma içinde olmak her zaman güçlü olmak değildir. Dere şaşkınlıkla, ama siz çok sabırlısınız. Ben yerimde duramıyorum, yine de yavaşım. Kaya gülümsedi. Benim gücüm sabitliğimden gelir. Senin ise yavaşlığından. Nasıl yani? Kaya derenin dibine bakmasını söyledi. Dere yavaşça ve dikkatle baktığında aceleci nehirlerin üzerinden hızla geçip gittiği küçük, sıradan çakıl taşlarının onun nazik ve sürekli dokunuşu sayesinde pürüzsüzleştiğini ve içlerindeki pırıltılı minerallerin ortaya çıktığını gördü. Orada güneş ışığı altında göz kamaştıran birçok parlak taş birikmişti. Kaya sözlerini bitirdi. Hızlı akıp gidenler arkalarında sadece karmaşa bırakır. Ama sen yavaş aktığın için geçtiğin her bir kum tanesine ve taşa zaman ayırıyorsun. Sabrınla sıradan olanı bile değerli kılıyorsun. Senin güzelliğin hızında değil, etkileşiminde gizli. O günden sonra dere yavaşlığından utanmayı bıraktı. O artık bir yarışçı değil, geçtiği her yeri besleyen ve dönüştüren, sabırla çalışan bir sanatçıydı. Unutma, hız başarı değildir. Kendi ritminde ilerlemek, her anına odaklanmak ve adımlarına zaman ayırmak seni benzersiz ve kalıcı bir değere sahip yapar. Başkalarının hızına yetişmek zorunda değilsin. Senin yolun, senin zamanın.